Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 3 dakikada fivem FPS'inizi nasıl arttırırsınız bunu göstereceğim. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle sol alt hemen bir fivem sağ tık dosya konumunu açıyorsunuz. FiveM'e tekrar buradan sağ tık yapıp dosya konumunu açıyorsunuz. Fivem Application Data'ya girip Citizen'in içine giriyorsunuz. Benim size indirtmiş olduğum AKC grafik pack'in içindeki Citizen'le beyler. Buna hemen giriyoruz. Citizen'e giriyoruz. Bunun içindekiyle bunun içindeki dosyaları şu şekilde buradan tutup bunu atıp değiştir diyorsunuz. Aynı şekilde Citizen'in içinde Common Data Time Cycle'a girip Time Cycle'da da bunları aynı şekilde atıp değiştiriyorsunuz beyler. Fivem grafik paketini bu şekilde hızlı bir şekilde kuruyorsunuz. Onun dışında oyun içi ayarlarımıza geldiğimizde, evet arkadaşlar, oyunumuza geçtiğimizde ise ayarlar kısmını açıp Settings'ten beyler grafik bölümüne gelip bunu 1920 veya 2080'lere kadar çekebilirsiniz. Fakat grafiğiniz yani ekran kartınız beyler iyiyse bunu yapın. İyi değilse 1920'ye 1080'de sabit tutun. FXA'yı açın. MSI'yi kapatın. VSYNC'yi kapatın her zaman beyler. Bu her zaman FPS'inizi sabitler. Onun dışında Pause Game On Focus Loss'u da ben kapatıyorum. Şuradaki Population Density ve Distance Scaling'i en aşağıya çekmeyi unutmayın. Bunlar beyler sizin FPS'inizi sömüren şeyler diyebilirim. Ve artı Texture Quality ve Extended Texture Budget. Bunlar beyler öküz gibi direkt yiyor. Bakın şimdi daha fulllemedim beyler. Bakın fulllediğim zaman yediği ekran kartı şeyine bakın. Yani full very high'de oynayacaksanız 6 GB tek ekran kartı istiyor. Daha bunları tek fulllediğimizde. Bu yüzden beyler bunları hiçbir zaman açmıyorsunuz ve sıfırda tutuyorsunuz. Eğer bir iyi bir FPS istiyorsanız. Onun dışında da hemen eğer buradaki aynı şekilde burada da bir grafik paketim var benim aslında. Ek bir grafik paketi hiç FPS düşürmeyen. Bunu da istiyorsanız artı crosshair vesaire yazıyor. Bunu da istiyorsanız aşağıya like'larınıza, yorumlarınıza gösterebilirsiniz beyler. Bugün grafik paketi kurulumu artı 70-80 FPS'lerden 100 lira, 120, 130 FPS'lere çıkmanızı nasıl yapabilirsiniz? Bunları gösterdim. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz aşağıdan bir like atıp yorum atıp bunu bana gösterirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz beyler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Sağlıcakla kalın.